Marmara Denizi'nde yedi ila dokuz kuvvetinde esen rüzgar ve dört buçuk metreyi bulan dalgalar sebebiyle dün dokuz ellide Bandırma Yenikapı Bostancı Deniz Otobüsü seferleri, on sekiz otuzda da Bandırma Yenikapı Hızlı Feribot seferleri iptal edildi. Marmara Denizi'nde fırtına sebebiyle balıkçıların denize açılmaması balık fiyatlarına da yansıdı. Bandırma Balıkhanesi'nde az balık olması sebebiyle bazı esnaflar işyerlerini kapattı. Karadeniz'den gelen balıkları satan bazı balıkçılar ise işyerlerini açık tuttu.
Fırtına olduğu için balıklarımız pahalı. Bugün azar azar olduğu için balıklar fiyat görüyor efendim. Abi hava estiği için abi balıklarımız yok. Azar azar olduğu için balıklar fırtına ve kuvvetli yağış olduğu için balıklarımız az olduğundan fiyatlarımız da birazcık ona göre yüksek ama taze balıklarımız mevcuttur yine yani.
Bugün çok fırtına var, kar var, yağmur var. Bu onun için balığımız bugün az. O e, satışlar da durgun, millet içeri girmiyor. Onun için satışlarımız bayağı gevşedi.
Geçtiğimiz günlerde kilosu beş liraya satılan hamsi yedi buçuk liradan satışa çıktı.
Bir buçuk kilo on lira bu hamsi bugün. Palamut da var. Tane on lira buyurun. Balıklarımız var ama hava bozukluğundan millet dışarı çıkmıyor.
Balıkçılar fırtınada teknelerin denize açılamadığını, bu yüzden balık fiyatlarının artmasının beklendiğini söyledi.
Bugün balıklarımız biraz fiyatı yüksek. Yerli hamsimiz var, kilosu on iki lira, çok güzel.
Tekneler denize açılamadı mı?
Tekneler havalar soğuk olduğu için sert rüzgar saatte seksen kilometre hızla ezdiği için denize çıkamadılar kayıklar. Çinekop geldi, istiyorsanız çinekoplar güzel. Barbun tekir var güzel. İstavrit var güzel.